Hamile bir kadının kocası tarafından darp edildi değerli izleyenler. Buna rağmen görevinin başından ayrılmadı. Hamile kadına sezaryenle doğum yaptırdı. Sonrasında da gitti tedavisini yaptırdı.
Yine rapor, yine doktora şiddet.
Kaybeden iki kız kardeş acılarını unuttu, kadın doktora saldırdı.
Uzmanı Hasan Cabbar bir hastasının oğlu tarafından feci şekilde dövülüp hastanelik edildi.
Şanlıurfa'dan sağlık görevlisine yönelik şiddet haberi geldi.
Şiddete dur de. Bir sabahın gecesini tahmin dahi edemezken günlerimin aylarımın planı dahi yok. Karşılığında yaşadığım ve gördüklerim bu. Üçüncü sayfa haberlerine bakmak inan artık zor. Oysa güzeldi her şey başladığında. Ailemin gururu ve onuru benim gözyaşlarımda. Hayalimdin o gün İlk tarih dersinde İbn Sina gibi Lokman Hekim olma hayaliyle. Kimsenin yüzünü tanımazken birilerine çare bulmak, her güne bembeyaz gök mavi ışıltılı başlamak. İnsanlığın karşılıksız mesleğidir deva olmak. Saygı duyarsan sen de belki şiddetin devamı olmaz. Tek bu durumum değil, İçimizde nefret, sorumlusu biz. İçimizde nefret. Kendi ellerimle senin yardımına koşmuşken kendi ellerinle yıkma, hiç gerek yokken. Kod adı beyaz, kod adı beyaz, kod adı beyaz, şiddete dur de. Kod adı beyaz, kod adı beyaz, kod adı beyaz, şiddete dur de. Kod adı beyaz, kod adı beyaz, kod adı beyaz, şiddete dur de. Kod adı beyaz, kod adı beyaz, kod adı beyaz, şiddete dur de.